Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte noodle challenge yapacağız arkadaşlar. Süreyle yapacağız. Hadi bakalım noodle'larımızı almaya geçelim.
2.
Evet arkadaşlar, önümüze noodle'larımız geldi. Süreyle yapacağız. Asya'cığım, diğer soruyu istersen sen anlat.
Suyumu içeyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süreyle yapacağız. Hatta size de böyle gösterelim.
İlk kim başlasın onu seçelim.
Birlikte yapalım bence. En çabuk kim yerse.
Olur.
Evet.
Şöyle ama şurayı tutacak bir şey yok mu?
Tamam, benim suyumu koyacağım da ben su içeceğim.
Hayır, şurada dursa daha güzel olur.
Evet, ortada dur.
Ben su içeceğim.
Niye durdu? Durdu. Evet arkadaşlar, şimdi de önce ön hazırlıklarımızı yapıyoruz tabii.
Evet.
Su içelim.
Evet tabii ama suyunca da içebiliriz. Ben kapağını açık bırakıyorum, suyunca alırım.
Ben de. Haset başlatayım mı? Haset sen başlat istersen.
1, 2, 3 başla.
Çok acı.
Oh.
17 saniye, 18, 19, 20.
Ama 20'ye geçtik.
Hı hı. 24, 25. Saniye çok hızlı.
Söyleme.
<laughs> Tamam. Sakin olun kızlar. <laughs> Çok hızlıyız. Suyu da var ha. Anladım. Yok mu? Tamam. 50. Bir dakikaya yaklaştınız. Hatta bir dakika oluyor. 57. Bir dakika oldu şu an. Sarhan'ın bitiyor. Asya hızlı ol.
Ah. Çok acı tadı geliyor.
Çok mu acı? Hmm.
Çünkü çok su kullanmadım.
Hepsini eşit koyduk. 1,5 dakika.
Ah! Bitti.
Tamam. 1,5 dakikada bitirdin Sahra.
Ben yapacağım.
Tamam.
Başla bir dakika.
Ben bitirdim. Ben kazandım.
Sen tam 1,5 dakikada bitirdin.
Niye durdurdun?
Dur ben şu an yapamıyorum.
Ama sen bitirdin ya, açmamıza gerek yok da.
Evet.
Sahra kazandı.
Ayı gibi ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben kazandım.
Ayı gibi yiyor.
Arkadaşlar, Asya'nın kitabı bu kadar kaldı. Ben kazanmak için her şeyi yaparım arkadaşlar.
Ama kazanamaz.
Ama bence Güzel bir yarış oldu. Ama ben suda çok vakit geçirdim.
Hı hı.
Ben de.
Ama yine de bitirdim.
Ama durmadan da su içiyordum.
Hı hı.
Ama bence çok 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 güzel bir eğlence oldu arkadaşlar. Bence siz de deneyin. Deneyenler yoruma yazsın.
Ben hala yiyorum.
Ve sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay.